Evet arkadaşlar, kuşumuzu kımıldamasın diye kağıt bantla böyle bant, bantladık.
Ben operatör doktor Serhat Tüntaş.
Evet, kağıdın şey bandın tersini kullandık arkadaşlar.
<laughs> Ee, Detayları almaya çalışıyoruz.
Tüyler yapışmasın diye onu da belirtelim. Sinirlere geldik, dayandık ha.
Ee, baksana. İnce ince. Amcaoğlu sen de bir cımbız getirmişsin.
Lan oğlum.
Cımbızın bile yamuk ya. Peşinden gezecek bir metre.
Aynen. Evet arkadaşlar. Kamerama sap taktım. Bir baltaya sap olamamıştım ama kameranın sapı oldu. Şimdi yaklaşık aynen bir metre kameranın uzağındayım. Benim sesim de eşit gelsin. Evde deneyeceğim bakayım sesim böyle nasıl. Kameranın dibinde konuştuğum için millet diyor ki konuşman değişti.
Şunu biraz
Parayı buldum diyorlar. Konuşman da değişti. Şimdi e, bu kamerayı biraz sonra çıkarınca gerçi sistemi böyle göstermek. Vay, bence böyle daha güzel ha. Sevdim ben bu işi. Şu an yavruların olduğu kümesi açtık. Az önce yukarıya kuş kondu mu konmadı muhabbeti yaptık, göremedik. Kamerayı uzattım, bakmaya çalıştım. Şşt. Kırmızı kanat Bango'nun yavrusuna bak. Maşallah. Sarı kanadı da açmışlardı. Aynen, burada sarı kanat. Bu da yem vurmaya başlayınca. Şimdi bu kamerayı şöyle yapacağım arkadaşlar. Siz tabii bu kameranın nerede olduğunu görmüyorsunuz. Şöyle yukarıya kaçak konduğu göremiyoruz muhabbetine artık son veriyoruz. Kameramanımız, kameramanımız üstün zekayla kameraman, kameramasını yükseltmeye kamerası. Ne var? Ne o? Görüntü izle.
Ne var amcaoğlu?
Pok var. <laughs> Biraz daha açısını geni yükselteyim. Şöyle kaçak var mı yok mu? Muhabbetine son. Şu kelleri de yukarıdan çekeyim biraz. Bu sapın biraz daha şeyini gör, hafifini bulurum, on numara olur. Tripod da ağır oluyor. Vay, yukarıdan da güzel görünüyor ha.
Uçuyor ne amcaoğlu?
Ben evde bilgisayarda bakarım. Eğer beğenirsem bundan sonra videoları böyle çekeceğim.
Aksiyon kamerasına bak. Hani siz şu kuşun hem gözünü yapacaksınız.
Serhat, keselim mi?
Neyi amcaoğlu?
Kuşu. Gözündeki uğru alacaktık ya.
Kesey.
Getireyim ben sana temiz sıfır bıçak.
Evde vardı ama nerede bilmiyorum, bakarım. Kolonya da olur ya.
Yok. Kolonya mı?
Öncesi.
Ben de ya kuşu dile gelir anasını küfür eder bize ya.
Öncesi, öncesi. Tamam ben gideyim eve, tentüriyotu da bulursam. Baya büyük şişede vardı zaten ama şimdi evde kimse yok ya. Nereye koydular? Ne, yap ne yaptılar?
Biraz da sargı bezi getir.
Oldu.
Şey olur mu ya? Peçete.
Sen?
Maket bıçağı olur mu?
Abi o jilet gibi zaten. Sıfır. Kullanılmamış bıçak getireceğim ben. Takacağım yenisini getireceğim. Üzerindeki de yeni ama bir defa kullandım. Onu kullanmayız. Tamam, kamerayı ben kapatayım, gideyim malzemeleri getireyim. Operatör doktor Serhat Tüntaş birazdan operasyon yapacak arkadaşlar. Ben puslandıracağım zaten yaparsak da. YouTube'un yayın ilkelerine dayanaraktan puslandırmak zorundayız. Bakalım, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kuşumuzu kımıldamasın diye kağıt bantla böyle bant, bantladık.
Ben operatör doktor Serhat Tüntaş.
Evet, kağıdın şey bandın tersini kullandık arkadaşlar.
<laughs> Ee,
Tüyleri yapışmasın diye onu da belirtelim. O fikir de bana ait. Patenti bana ait. Şimdi tereddütleri var Serhat'ın ama Serhat daha önce yaptın mı abi?
ben daha önce buna benzer bir şey yaptım ama ben içten yaptım. Şöyle zarı, şurada ince bir zar var.
O küçük müydü?
Normal bıçakla zarı patlattım ve ondan sonra o zar yaralınca bu direkt et çıkıyor zaten orada.
Aynı şey miydi?
Aynısı da ama şimdi alttan kesmek biraz bana tuhaf geldi.
Hayır, sen oradan temizledin. Deneyimini öyle söyle.
Öyle yaptım zaten.
Tamam, sen aynı şekilde yap o zaman.
Çünkü bak
Ben Hakan'ın babasının yaptığını söylüyorum sana. O alttan aldı. Sen daha önce o şekil aldıysan
ben daha önce o şekilde aldım.
tamam, o zaman öyle yap abi.
Aynısı da hatta biraz da kuş bu sefer yara sonradan dağıldı da. Yani bu şekilde daha çok dağıldı. İlk baş geçti, sorun yok. Sonra tekrar şişmeye başladı ve daha kötü oldu.
He. Dişisidir. Dişisidir.
Zaten uğru dişisi dediler zaten şeydeydi. İp gibi iç diplere yapışmıştı.
Ama bunun için zaten anlayamayız neden olduğunu da.
Evet, dişi zaten erkeği temizlerken anlarsın, yoksa anlayamıyorsun.
Belki de öyle çıkar.
Gördün. Şuradan o zar tabakası var ince.
Fazla yakından çekmeyeyim de.
Şu an o zarı bak aldım.
Ben orayı çekmiyorum zaten.
Çekmiyor mu?
Yo, elini çekiyorum. Ya şimdi şey olmasın, bir de puslandırmayla uğraşmayayım diye. Yani ufak çocuklar da seyrediyor.
Ve şu an içini temizliyorum.
O cımbızın ucunu şey yapabilirsin, böyle elinle düzeltebilirsin. O biraz yamuk gibi.
Yok, alıyor. Alıyor da biraz gözüne geliyor. Fazla açamıyorum. Bu sefer göz çapağını keseriz.
Alttan takıp.
Çekmiyor musun sen?
Ya çekmiyorum, sen elini çekiyorum ben.
Çek çek. Benim alem tarısın.
Seni alem tanısın da şey.
Tu- Turan Oruç abi. Bak görüyorsun değil mi? Amcaoğlu. Turan Oruç sana diyorum amcaoğlu.
Ama yine puslandırmak.
Yaş olarak benden büyüksün abi. Kusura bakma da. Amcaoğlu yazıyorsun amcaoğlu.
Geçen, geçen yazmış benim amcam. Amcam yok ama.
He, ben o yüzden yazacaktım.
<laughs>
Amcam yok ama amcaoğlu. İşte görüyorsun amcaoğlu. Bizde amcaoğlu var da biz nelerle uğraştırıyor bak. Çıkana bak.
Kuş senin ya, kuş senin.
Uğur'u gördün mü? Turan abi. Amcaoğlu.
Bu işi daha önce yapanlar belki de bizi kötü eleştirecek, öyle mi yapılır diye.
Öyle mi yapılır da biz de yapay biliyoruz. Bak olduğu gibi.
Önemli olan o, temizlemen tamamen. Bence sen o cımbızın ucunu düzelt.
Bak şimdi. Yo fazla alıyor zaten, gerek kalmıyor ha.
Alıyor mu? Ha, tamam sen.
Bence bu şey erkek değil, dişi, yani pardon dişi değil.
Dişi değil. İnşallah.
Çünkü en ufak şeyde hemen atıyor baksana. Çünkü erkek olsaydı, dişisi olsaydı gelmiyor.
Gelmiyor değil mi böyle?
Amcaoğlu terimi sil ya.
Hı. Senin neresi diyeyim? <laughs> Terlememişsin ki oğlum, kupkuru.
Ha öyle teri. Ya yalandan ya işte.
Ee, bizde, bizde yalan yok.
Hiç mi Doktor Ali izlemedin ya? Ha.
<laughs>
Şaka bir yana da şimdi buna bir kağıt lazım da. Sana dedim ya ben şey getirmem lazım.
Sen krem getirdim ben, ağrı kesici hem şey e, antibakteriyel mi diyorlar ne işte ondan. Gerçi içine nasıl?
Vural, Azerbaycan Bakü'den Vural şey Vuslat mıydı? Vuslat var herhalde.
He, sana yazmış. Serhat abiye de yazdım diyor.
Evet Vuslat da herhalde adı ya, ben öyle hatırlıyorum da.
Uslatamaz.
Onda da var güvercin yazdı, bayağı bir konuştuk. Azerbaycan Bakü'den. Artı Efe de yazıyor. Efe, ben Celal abine söyledim.
Yazdı bana ya.
Celal abim video resimleri beğenmedi kardeşim.
Beğenmedin değil. Hem unuttun.
Ama sen dedin ki
Kuşların içeri, yani kuşların videosunu çektikleri he, şey değil.
detaylı nasıl kümes.
Ama kümesin kümesin resmi güzel. Onu unutmazsan bırakırım.
Kümesi babası yapmış. Yani ben bir marangoz falan yapmıştı diye tahmin ettim ama yok dedi, babam yaptı dedi.
Güzel yapmış.
Ve kümes bayağı güzeldi yani. Hoşuma gitti yani. Ahşap şeklinde yapmışlar zaten. Şekli ne ahşap da gayet de güzeldi. İşte arada bizim burun bezleri de işe yarıyor yani. Peçeteler.
Az kullanılmış.
He. Şimdi bu kuşta korona varsa bize geçer mi?
Elini yıkamazsan geçer.
Arkadaşlar yok. Benim kuşta böyleydi. Yok. Bizim kuşun da gözünde uğru vardı. Getirelim abi onu da al. Abi bak öyle bir şey olmasın sakın ha.
Fiyatta anlaşırsak olur ya, niye olmaz? Sen ruhsatsız ameliyat yapıyor diye şikayet etmesinler.
Vallahi olur mu olur. Bir de yok vallahi çok rahat alıyorum ben.
Hayvanı eziyet ediyor diye. Peçeten düşmesin. Yok, hayvan hiç sıkıntı yapmadı. Çünkü şey yapar, bak şimdi biraz acıyınca tepki veriyor ama o bir türlü hiç tepki görmedim ben.
Tepki niye? Şimdi göze daha yakın oldu artık. Şeyler ince detayları almaya çalışıyoruz.
S- sinirlere geldik, dayandık ha.
He. Baksana. İnce ince. Amcaoğlu sen de bir cımbız getirmişsin.
Lan oğlum, sana sabahtan beri düzelt diyoruz.
Cımbızın bile yamuk ya.
Malzeme kutusundaki yaktım işte, mikroplardan arındırdım ucunu. Aynı maket bıçağına sıfır taktım. Yaktım tüple güzelce.
Evet, herkes Ali Ali'nin besleme şeklini beğeniyor.
Çabuk geçer mi dersin?
Beni kimse kuştan anlamıyorum sanıyorlar. Halbuki işi ben yapıyorum ha.
Ali kaçtı zaten, ameliyat yapacak.
Şöyle bir terimi sileyim.
Ha.
<laughs> Bak.
Var mı içinde? Ha, onu da al.
Var var. Şöyle atıyor da.
Heh, ha, onu al işte.
Ama kuşun sonuçta gözü açıldı.
Dur gaga, ga, gagasını ben tutayım.
Artı o kadar da hani zor bir şey de olmadı yani kuşu. Kuş zaten bunu iki haftada toparlar kendini. İki ne?
İnşallah.
Bir hafta sonra bak gör. Üç dört gün sonra kuşta bir şey kalmamış.
Hiçbir şey kalmadı değil mi? Çabuk iyileşiyor yani.
Dur sen tut onu.
Evet arkadaşlar, ben bunu muhtemelen puslandıracağım zaten. Çünkü YouTube amca
Hiç puslandırmana gerek yok. Kötü bir şey olmadı hiç.
ama şey yapıyor abi. O adamlar teknolojiyi kullanıyorlar. Fark ediyorlar, hemen uyarı geliyor.
Allah Allah.
Artı on sekiz de yaparım ben bunu. Bir denerim.
Artı on sekiz ne ya?
Ya on sekiz yaşından küçükler izleyemiyor o zaman. Gerçi millet anasının babasının e, hesabıyla izlediği için yine izliyor.
Evet.
Mesela Tuncay benim oturum açıkken izliyor. Artı on sekiz olsa bile açılacak YouTube çünkü benim izlediğimi zannediyor. O da aslında bir sıkıntı.
Ha orada bak küçük bir... Heh. Temizle cımbızını.
Aslında bunu var ya şey temizler daha. O Tato var ya.
Kim?
Tato dövmeci.
He, <laughs> küçük işleri şey böyle ince işleri yapıyor.
İnce işler yapan. Tato gel şunun gözüne bir dövme yap.
Da geçen Mardin çakmaklı gördü.
<laughs>
Ayna kuyruk. Sırtında biraz beyazlık vardı. Yazmış zaten. O beyazlık olmasaydı tam benim biteceğim kuş gibi tarzında. Onu çok seviyormuş.
Şeye ayna ak kuyruk muydu?
O şeyde tuz, Tuzla'da çektim ya.
Ak kanada ya.
He.
Çakmaklı'ya değil herhalde. Ak kanat mı varmış orada Bursa?
Şey şey he. Bursa mıydı? Ben karıştırdım.
Yorumda ben biraz okudum da kar- unuttum ya.
Okudun mu?
Bursa diye aklımda ya.
Neyse buraya da yazar kendisi.
Bak kuşun gözü açıldı be. Ulan kuş bana dua edecek var ya.
Şimdi ana avrat <laughs> küfür ediyor ama.
Şu an küfür ediyor tabii. Normaldir onlar ya. Bu, ama dipte daha var ya. Alamadık ki baksana.
Evet, açmışken temizle bir daha büyümesin. Evet. Aldıkça çıkıyor ya.
Dur be koçum, dur be koçum. Ha. Onları bir kaldırayım bak hepsi gelecek şimdi. Tamam biliyorum canın acıdı yavrum. Sanırım bu da dişi ya. Üsttekiler geldi ama alttakiler oturmuş.
Ya o tarafa ya bu tarafa.
Yok o tarafa bu tarafa derken kuş uzun bir süre gene yaşar da gözü kapanan anda ne oldu?
Ama ne zamandan belli böyleymiş ama. O yüzden kimse almıyormuş.
Ee,
Bizi bekliyormuş. Dikkat et de gözüne gelmesin.
bunu, bunu veren kişiyi ben biliyorum da
He.
o öyle şeylerle uğraşmaz.
Bak o bir türlü tut cımbızı daha rahat alırsın. Evet arkadaşlar operasyonumuz
Ah geliyor bak bak. Daha çok gelecek bak gördün mü?
he, o altta doluymuş.
Hı.
Öf. Mübarek.
Dur yavrum gözü acıdı.
Dinlendirelim mi?
Yok be. Bana stent taktılar. Anjiyo yaparken adam demedi ki dur dinlen. Nefes al biraz.
Bana yapmadılar, ben de ona yapmayacağım diyorsun.
Zaten son şunu aldık mı bitti. Aa, gördün mü?
Oo, büyük parça.
Büyük balık sonradan geldi ve görevimiz tamamdır.
Büyük parça oradaymış. İyice bir bak da. Şurada bak. Ha. O değil mi?
O et ya amca.
Et mi? Heh.
Et o ya.
Tamam ben buradan.
Baksana. Kıpkırmızı et durdu daha.
Tamam. Hadi geçmiş olsun. Şu kremi de iç, özellikle içine doğru sür. Uyuştursun. Ağrısı varsa kesiyor çünkü. Çıkarsa tabii o da. Heh, çıktı.
Var, bir sürü var ya.
Ne bileyim evde bunu az diye bunu bırakmışlar. Hepsini almışlar.
Gözüne fazla gelmesin.
O neydi ya?
Vallahi bir kanat sesi duyduk ama şu an kaçakla uğraşacak halimiz yok. Heh. Tamam yeter, gözüne fazla sürme. Uyuşturuyor çünkü.
Uyuştursun daha iyi, rahat eder.
Hayır, hayvan şimdi gözü uyuşursa tuhaf hisseder.
Bismillah. Şimdi de bağırsaklarında kurt varmış.
<laughs> Onları alacağız.
<laughs> Şimdi de buradan yaracağız böyle.
<laughs> Taşlığına kadar şey, bypass ameliyatı.
Taş kadar çıkaracağız. Evet. Yumurtlayamıyor içinden şey kürtaj yapacağız.
Da damarları tıkanmış.
<laughs>
<laughs> Tövbe yarabbim ya. Bir şey güzel. <laughs> Dikkat et de şaka derken kaka olmasın. Zaten
Vay senin evladım.
<laughs> kuş ayaklandı gidiyor. Ya çek yırt, o zaten yapışkanın tüyde değil ya.
Tut tut. O iş, ben eli yap, yapışıyor, ben onunla uğraşamam.
Ha, senin elin yapış.
Ha. Bak şimdi daha rahat oldu.
Çünkü ben bilerek yapışkan tarafını tüyüne getirmedim ki rahat açılsın diye. Haydi geçmiş olsun.
Aslında kuşun daha önceden gözünü çekti mi nasılydı diye.
Çektik ya daha önceleri.
Nasılydı yani göz falan.
Bizi sürekli takip edenler görecek.
Ben fark etmedim ama hiç çektiğini.
Zaten şimdi... He? Hayır abicim. Ben şimdi dün çektim ya.
Ee.
Onda gösterdim gözünü.
Bak şimdi daha bu göz şiş. Ama şu an evet şöyle tutayım da gene şiş ama normal olduğu için şu an onun yeri boşaldı.
Toparlayacak. O yeri. Boşaldı işte. Normale dönünce
Ha, kuş gözü toparlayacak ve normale dönecek. Yani sağ tarafı veyahut da sol tarafı gibi olacak.
inşallah.
Ve içinden çıkarttıklarımız şöyle çık artı daha da ufaklar var.
Çıkanlar. Sen şu elini şurada dezen.
Şu öyle ufak ufaklar da aşağı düştü.
Ufaklar da var arkadaşlar. Şuraya bak.
Ha, üstüme düşmüş. Ah!
Kustu mu lan? Ters tuttu, sıçtı. <laughs> Teşekkür etti.
Ha, üstüme pisledi.
<laughs> Teşekkür etti. <laughs> Dedim ki hayvanın gözü mü fışkırdı yerinden. <laughs>
Çok güzel oldu hayvan ha.
Hadi geçmiş olsun bebeğim. İyi.
Bir şey değil ha arkadaşlar.
Hadi eline sağlık Serhat.
İşte asıl önemli olan böyle şeyler ya.
Değil mi? Kaçak yakalanmış, bilmem neymiş ama.
Baksana bu peçetenin içi de şuraya bak.
Hikaye. Sen o peçeteyi yine kullanırsın amcaoğlu.
Yok o kadar da değil.
<laughs>
Üstümü sileceğim. Biraz açtım o yüzden. Baksana üstüme pisledi.
Teşekkür, teşekkür ettim nankör şerefsiz.
Teşekkür etti gitti. Yok be, teşekkür etti.
<laughs> Korkudan sıçtı hayvan.
Aynen. Şu kremi ne yapacaksın?
Tamam, olduğu gibi at gitsin de onu. Tamam, o zaten az var diye evde bırakmışlar.
Ha, yanda inşaat var değil mi? Atamıyoruz.
Nerede? <laughs> İnşaat başladı. O cımbız nerede?
Burada. Cımbızı temizleriz ha.
Tamam, onu ben yakarım yine. Şuraya bırak. Evet, burada kalsın. Gidince onları...
İşte arkadaşlar bu kadar.
Evet arkadaşlar, operasyonumuz başarılı bir şekilde geçti.
Serhat ilk başlarda biraz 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 tereddütü vardı ama dedim amcaoğlu yaparsın, amcaoğlu sen yaparsın, sen yapmazsan kim yapar dedim.
Ben bir elimi dezenfekte edeyim de geleyim.
He, o şey de var ya orada sık. Vallahi ellerine sağlık amcaoğlu temizledi kuşu. İnşallah ilerleyen günlerde gelişmeleri sizlerle paylaşırız. Nereye gitti kuş? Kuş tövbe etti. Vallahi şimdi o kuşu gözünden tanıyordum. <laughs> Şimdi iyileşince kuşu gözünden de tanıyamayacağım. Ha, oraya gitmiş. İşte.
Vay amcaoğlu kuş iniyor.
Ha.
Mardin bak bak.
Yalan.
Vallahi bak takla atıyor bak sabun yemiş.
Kimin lan bu?
Değil mi?
Şeyin olmasın Emin'in.
Abi bir tane ayna kuyruk iniyor bak.
Aha arkadaşlar.
Aha.
Bak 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 bak. Ben saklanayım. Geri döndü ayna kuyruk ama aha geldi. Yem çalkalayayım. Arkadaşlar iki, iki Mardin birden kaçak.
Bu ne ya her taraftan bir kuş geldi. O da oyun ha.
Evet oyunu dama atacak galiba o. Diğeri nereye gitti?
Nereye gitti dumanlı?
O attı herhalde.
Yukarı mı geçti?
O ayna kuyruk attı. Muhtemelen attı. Yukarı gönder kuşları. Demin de paçalı dönek geldi o şekil. Attı zannettik ama atmamıştı. İnşallah bu atmıştır. Hemen tam
Sabuni kendiliğinden iniyordu zaten ha.
iniyor da niye geri döndü o? O daha güzeldi ama ha.
Kuş kalmamış ki dışarıda. Kuş olsaydı kendiliğinden inerdi. Şu uçan ne ya? Ayna kuyruk.
Ben göremedim bir şey. Belki de o gitti oradan ama. Evet. Ameliyatımız bitti. Action başlıyor. Bakalım action'ımız olursa başka bir video olacak arkadaşlar. Bu video buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Yorumlarınızı bekliyorum.
Evet, Serhat yorumlarını bekliyor.
İyi veyahut da kötü bir yorum yapın.
Yazın arkadaşlar Serhat'a.
Evet.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.